Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sasuke abimizle birlikte piramitlere iniyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz.
Hoş buldum kardeşim, kardeşim hoş buldum.
Sasuke kardeşim sen de hoş geldin, hoş geldin.
Gördüğünüz gibi yukarı atladım güzel bir şekilde. Sen aşağı atladın.
Bayağı yukarı ya. Sen beni aşağı atladın Sasuke.
Oha oha. Lan rekor rekor.
Vur bunu.
100 tane adam geldi.
Abim affetmeden nefes almadan bitirdim adamı.
Neler kardeşim?
Sıkıntı yok arkadaşlar. AK buldum. Oy hatta M7'yi de alalım. Sasuke ben ölüyorum. Sasuke bana bak bana.
Geldim.
Al. Hadi be.
Lan öyle aa. Lan lan lan. Hadi. Helal.
Oğlum canıma bak. Seni alacağım.
Beni vur.
Sen de bana sık. Sık bana. Burası. Tamam çok iyisin.
Öldü.
Üst katta biri var ha Sasuke.
Tamam.
Oğlum ne kurtulduk be.
Burada. Bekle, yukarı oynayacağız yavaştan. Ha.
Sasuke birini baydım. Çok iyisin. Aşağı sıkıyor buraya, aşağısı.
Tamam. Sen loot'unu yap. Boş ver oğlum. Burada oha adam 500 tane mermi almış.
Yaptım oğlum zaten.
Cidden 500 ha, şaka yapmıyorum.
Ciddi.
Evet.
Abi bomba ile kendimizi vuruyorduk ya. Helal.
Bak
Bir daha geliyor. Bak kaçıyor kaçıyor.
nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor?
Önümde. Bana sık.
Çok yedi, çok yedi.
Ha vurdum vurdum, tamam helal helal helal.
Helal sana.
Arkadaşlar tamam buraya vallahi sonunda temizlik ama sıfır paramızı.
Wow, bitti, 30 tane kalmış.
Tabi oğlum ne bekliyordun? Ne?
Lan adamlar face to face girdi.
Var mı var mı? Gel bana.
Ya gel ye. Finish diyebilir. Bana bir şey. Hayır Naruto.
Ya var ya, son saniyede vurdu seni ya. Abi adam ne yapıyordu orada? Niye söylemedin oğlum bana?
Hayatına tüküreyim böyle.
6x takılı kalmış arkadaşlar.
Allah'ın malı, Allah'ın eşeği.
Ne oldu?
Ya sen nasıl? Ya nasıl niye bir Allah. İsim neydi Naruto?
Ne oldu oğlum? Ne yap?
İsim neydi ismi?
Bilmiyorum vallahi. Seni nasıl vurdu onu bir söyle.
Oğlum aşağıda var ya ayakta tava gireceğim ben buna.
<laughs> Nasıl vurdu oğlum seni?
Oğlum bir mermi daha atsan hayatta. Bak bir mermi bir.
Vallahi M7'ye geçtim, ne yapayım ben?
Var mı hiç paran?
Ben sıfır param var diyorum, hala 3 para diyor ya. Aa, önümde adam var oğlum.
Tamam.
Sasuke.
Ya efendim.
Ben bunları komandonun 13. taktiğini deniyorum ve pusuyorum.
Komando 13. taktik. Üçüncüyüm lan işte.
Şaka yapıyorum oğlum, ne bileyim ben. Giriyorum adama.
Aa vurma diyor. Dur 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 bekle niye?
Ciddi misin?
Dursana vallahi vurma diyor.
Kanka, kanka,
Niye kardeşim?
Neden?
kanka vurmayın ya.
Neden?
Tam niye?
Tekim rank bas.
Harbi mi la?
Vallahi bak.
Rank mı kasıyor?
Dur bekle geliyorum.
Vallahi abi.
Rankın ne?
Tamam tamam sıkıntı yok, al sana git.
Rankın ne?
Kanka aslında ben şey yapıyordum ya. Taştım ben, tamam mı? Ben kız arkadaşım için taştan düşmüş.
He. Hocam bak vururum seni.
Bu
Al işte yo yo sal sal Naruto mal mısın lan? İyidir yani.
Ya şu an sen sevgilinle oynamak için rank mı kasıyorsun? Ha?
Senin hani oğlum.
yok kanka öyle değil ya. O bak o elmas 2 idi, tamam mı? Ben aslan düşmüştüm. Şimdi asla tekrar çıkmaya çalışıyorum.
Ha, sen şu an rankın ne, rankın ne onu bir söyle bana.
Az işte az taç biri büyük ihtimalle.
Kardeşim sabahın
Hı?
Al Naruto al oğlum ne yapacağız?
8'i be. Hadi hadi biz gidiyoruz, hadi bay bay.
Tamam tamam görüşürüz abi bay bay.
Bay bay.
Lan Naruto.
Çocuk yeni ayıktı Naruto olduğuma bak.
Abi bana abi bana şaka.
Onları satayım dur.
Efendim.
Abi bir yerden tanıdık geliyor.
Gel seni sarayım ben.
Abim dur bakayım.
Kardeşim birazdan adam vuracağız göreceksin ismi.
Sesin tanıdık geliyor.
Biz gittik hadi bay bay. Ananız. Salak mısın lan Naruto?
Oğlum yok bir ismine baksın diye.
Abi seni çok seviyorum ya.
Kardeşim.
Vallahi seni çok canın sağ olsun.
Alo lan, nickimi gördün lan. Eyvallah eyvallah, görüşürüz.
Canın sağ olsun.
Hadi bay bay canımsın,
Hadi lobide
Tamam hadi öpüyoruz seni abim bay bay görüşürüz.
görüşürüz. Bay bay.
Lan çocuğu niye vurdun?
görüşürüz lobide.
Oğlum canı birmiş lan arkadaşlar. Adam da harbiden kral çocukmuş. Bir şey demedi. Güzel güzel. Adam sonradan ayıktı bizim biz olduğumuzu. Evet. Gördüm adamı.
Bekle.
Allah kahretsin M7 Allah. Oğlum bak M4 ya, M4.
Bekle izle. Adam kanser şu an.
Araba.
Göremiyorum, kör oldum.
Mermi değişiyorum. Sesi var. Ben sabah yedi oğlum.
Tamam.
Lan öl artık, öl.
Artık ölecek Naruto.
O da öldü.
Ya.
Bunlar var ya ayrı bir kafa ayrı. Arkadaşlar burayı da hızlıca temizledik. 5 kilim oldu. Yani o adam o araba giden nasıl ölmedi hiçbir fikrim yok. Evet.
Aa, gördün mü? Helal lan.
Bota bak sen. Helal la HS'ydi abi Sasuke. La kapılar açık ha, dikkatli ol.
Tabii tabii.
Vallahi çok kapı açık. Bak bak oy oy.
Lan.
Oğlum kaç kaç sen kaç.
Ne oldu lan bir saniyede?
Lan 4 kişiler 4. Kaç beni tutarsın ya.
Hepsi çok ya, rahat ol.
E bitir beni.
Tam burada da adam dolu büyük ihtimal.
E bitir abicim ya.
Ne?
Abicim bitir be. Bitir be.
Bitirme bitirme. Hayır bitirmeyin ya. Oğlum çocuklar çok çok seviyorum ben.
Abicim bitir ya.
Bitireyim mi?
Yo yo bitirme bitirme.
Kaldırsın mı?
Ya vurmayacaksanız gelsin çocuk.
Bitirmiyor. Tamam gelsin kaldırsın ama son fight'ta kapışırız
Harbi mi lan?
Kalıyorlar ama.
ama.
Tamam ama videodayız be reis.
Tamam.
Ne kapışması ya?
Tamam, tamam.
Ramazan Ramazan ne kapışması, günah abicim.
Hayır biz kapışırız kardeşim.
Oğlum benim kilim gitti ya.
Hayır hayır.
Ay
Lan.
Lan.
pardon ay arkadaşlar olabilir böyle hatalar.
<laughs> Lan Sasuke.
Abi nasıl topukladım ama?
Sasuke yumruğu yersin ha.
<laughs>
Nasıl topuk kardeşim, topuk güzel sokulur.
Niye yayın açmadınız lan?
İyi iyi topukladın ha, helal olsun.
İzleseydik.
Ah ulan.
Kardeşim videodayız, video ne yayını?
Ben yine abi Allah Allah. Görüyor musun?
Abi,
Biliyorum.
Abicim bir yelek atar mısınız ya?
Hadi sağlık.
Bir yelek kırdınız
at.
Yeleği almadı baba, yeleğe bak bak bak
çünkü yani.
Yeleğim yok.
Hadi hadi bokunu
bak yeleğe bak lan.
10.
çıkartmayın hadi.
Lan yeleğe bak.
<laughs> Gidin loot yapın hadi.
Hayır hayır o kadar değil.
Kim diyor lan onu?
Hadi.
Abi Ramazan Ramazan iyilik yapın lan bize.
<laughs>
Yapmayın lan böyle.
Hadi görüşürüz.
Video çektik abi.
Hayır hayır hadi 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 koş kaçın.
Beni ezdi hem de yelek istiyor.
Abi rakib'i kasıyorsunuz
Boost atın
Kaç.
siz.
boost.
Evet.
Boost'um gitti.
Bir yelek attım.
Kime gitti karıştı.
Bana iki yelek attınız, canı 4. Yemin ediyorum bu Ramazan Ramazan yaptığınız ayıp. Biz gidiyoruz.
<laughs> Abi.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
Bak mesela bak diyelim abi bak. Mesela bak bu var ya, bunu yaptım mesela baydım. Ne olacak yani? Abi dur gidiyorum ha.
Mesela
Hadi Aa bak vurur.
Bay bay. Hayır tamam tamam ananı avradım sakin.
Ay vurma sıkma.
Lan ay in in
Lan!
<laughs> Lan yani.
in in in. Tamam. Lan hayır. Hayır.
Sasuke Sasuke bunlar yeleğimi kırdı.
Tamam.
Adamlar ne diyor biliyor musun? Maçın sonunda diyor savaşalım diyor. Oğlum biz nane yedik lan. Bu arada arkadaşlar vallahi oradan iyi sıyrıldık. Ama adamlar harbiden kral adamları da biraz agresifler.
Kırıldı.
Yani sabah sabah ne bu ya?
Şey ne olabilir, sabah sabah olabilir böyle şeyler.
Vallahi sabahın bu saat.
Ya adamlar rank kasıyor ya. Rank.
Sasuke bence ne yapalım biliyor musun sonunda? Bunlar şimdi rank kasıyor ya.
Falan.
Hiç fight'e girmeyelim, tamam mı? Direkt win'i salalım.
Ha.
Sana bir şey diyeyim mi? Burada pusmadık mı? Adam var oğlum, onlar lan onlar kaç.
Aa, adam var, adam var.
Sasuke yine bayılttın beni. Kaç be oğlum.
Aa,
Onlar değil galiba.
emin misin?
Değil değil, oynayalım bunlara.
Bekle oynayalım.
Oynayalım oynayalım. Sasuke burayı değil, burada adamlar var Sasuke.
Adamlar oynuyor mesela.
Abicim bizi bitirdin ya. Bizi vallahi bitirdin ya.
Bunlar bayılsa 4 kişi bak.
Gördüm.
Bu ağaç.
Baydım bir.
Ay oynayalım mı?
Oynadık bu arada Sasuke. Hangardan oynayalım direkt. Ne biliyor musun?
Yok lan, kırmızı ev.
Hangarda baydım. Hangara
Kırmızı ev, kırmızı ev.
Ya duracağın arabaya tüküreyim. Anana! Lan oğlum merdiveni attı direkt. Lan buradan da görüyor.
Bunlar dörtlü.
Dörtler mi?
<laughs>
<laughs> Yemin et. Söz. Sana bir şey diyeyim mi? Ben bu evin çatısına çıktım ya. Bayabilirim şu an birini. Bak bekle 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 bekle.
Al.
Bombayla bayacağım bilerek. Benim burada olduğumu bilmesin.
Ses yaptım diye anlamadılar ha. Vay ya.
Bir baydım. Girme oğlum. 2 3'ler. Zıplıyordu biri de.
Oha.
Diğeri niye vuruyor oğlum sana? Koruyorum. Oynuyor mu?
Bok.
Bekle. Geldim. Aa dur konuşalım dur.
Abi.
He abicim ne yapıyorsunuz?
Abi.
Naruto abi biz zıpladık. Naruto abi biz zıpladık.
Oo tabii tabii.
Kardeşim birini zıpladınız, diğerleri sıkıyordu be.
Arkadaşım biri.
Abi ben burada zıplıyordum Naruto abi.
Abim çok teşekkür ederim ama videodayız şu an.
Vurmamız lazım kardeşim. Tarla karışacak. Öpüyoruz seni. Bay bay.
Tamam abi vurun.
Çok sağ olun, sağ olun.
Lootumuz falan da yok. Küçük bay bay.
Arkadaşlar
Adamsın.
Aski abi nargile
saz.
Efendim abi.
lazımdır abi.
Nereye gider? Ver abicim.
Oğlum bu arada sana bir şey diyeyim mi Sasuke, bu çocuğun şimdi oynadığı şeyi. Bak arkadaşlar bu sahurda uyandırılmış bir çocuk.
Evet.
Sahurdan şu ana kadar PUBG oynuyor.
Evet.
Sesinden anlaşılır. Sasuke abi, Sasuke abi. Bence Sasuke alana en son biz girelim. Sence?
Aa, sağda yatıyor gördün. Tabii sağda yatıyor burada.
Nerede göremiyorum. Göremiyorum. Aa burada gördüm. Sasuke öyle bir dönüyorum ki vuramıyorum.
Hadi hadi vur artık. Vur.
Göremiyorum, kör oldum.
Ay.
Hayır. Nerede?
Bilmiyorum.
Yukarıda galiba. Yukarıda değil.
Uzaklaşalım burada. Ne diyorsun?
Bence vallahi toplayalım.
Bir tane kit basıyorum. Toplu.
Oğlum yukarıdan sıkıyor.
Burada aa üst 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 üst.
Tamam tamam tamam.
Bir daha sıkarsa vurdum.
Oğlum 3 saniyeydi lan.
Sas.
Ya beni al gidelim gel. Al beni abi, topukla abi, abi topukla.
Sasuke kaldırım yeri dolu. Lan kaç kaç. Sasuke sen bir şey diyeyim mi?
Burada mı burada?
Köprüye git, köprüye köprüye.
Ha.
Bunların hiçbirini geçirmeyeceğiz. Vurmayacağım ya. Bak bak geliyorlar artık. Bak 6 saniye kaldı. Bak vallahi geliyorlar.
Bomba.
Şu buggy'yi vur.
Aa bakayım.
Sen vur buggy'yi. Vur oğlum canım bir.
Lan.
Lan düştüm aşağı düştüm. Sasuke. Helal lan sana.
Helal lan.
Gel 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 hızlı bin arabaya. Oğlum.
Ay ananı satayım, alana gitmemiz lazım. Bin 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 bin
Hayır hızlı hızlı hızlı.
Bekle.
bin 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 bin.
Ama basmanız lazım.
Atla. Bastık hadi. Duruyorlar orada alanda bekliyorlar.
Ciddi misin?
Vallahi.
Bayım bir tane.
Bay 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 bay.
Oğlum o bug'da lan. Oğlum o ters duruyor ters.
Hadi.
Kaçın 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 kaçın. Kaç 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 kaç.
Ne güzel kullandım lan.
Oğlum Sasuke. Orada buggy yüzünden yemin ediyorum arkadaki arabayı vuramıyorduk.
Aynen bu arada.
Oğlum biz niye buggy'e fokus olduk ki böyle?
Durup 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 durup.
Saldır oğlum sal, kill basıyorum şu an. Bunlar gitmişler ya önce.
Arabaya alıyorum Naruto.
Gerek var mı? Bence arabayla bile girmeyelim.
Bak.
Vallahi bak. Sasuke.
Sen bize rahat ol. Gel bana gel.
Marked a location.
Güven bana. Bana güvenmeyen insanlardan nefret. Aa sağda.
Hani hani hani.
Yattı yere gördüm bak yere yattı.
Vallahi görmüyorum.
Kayanın tam biraz arkasında kayanın. Eziyorum o zaman. Bak burada gördün mü Naruto?
Tamam direkt öldü. Bak oğlum sağımızda hepsi sağımızda.
Yemin çok iyi.
Oha.
Sakin. Tepelerini arayacağım. Ya ağlayacağız ya da ağlayacağız kardeşim. Rahat gel.
Aç sol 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 sol. Aç.
Bir bomba atmış hayatsız herif. 7. Orada.
Benden neydi?
Bekle bomba atacağım.
Oynuyorum.
Tam bombayı saldım sana bakıyor. Geri yapabiliyor mu? Yapamıyor. Çok iyisin oynama.
İnşallah.
Kalkan kırdık mı?
Alo kardeşim.
Alo kardeşim.
Lan oğlum siz Poçinki'deki adamlar mısınız?
Evet evet.
Ha oğlum bunlar onlar lan, sal sal bunları, sal bunları bizden. Lan takım arkadaşlarına söyle maçı bitirin lan. Lan git.
Ya bütün killerimizi çaldınız ha.
Eğlence.
Ne anlatıyorsun, ne alakası var?
Gidin aşağıda adam var vurun. Koş.
Git git
Abicim biz niye
Aşağıda adam var.
aşağıda adam var.
gidiyoruz? Siz gidin, kaç kişisiniz siz?
Aşağıda adam var.
Tamam o zaman
Gel ben
3.
dur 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 dur.
Tamam biz gidip
Gel
3 mü?
vuracağız. Tamam
gel tamam biz gidelim.
Tamam gidin vurun.
durun durun.
Biz de
Dur dur.
Tamam bırakın bize.
2.
Rahat olsana ya.
Tamam.
Sasuke
Son 2 saat.
Oğlum bir adam
Son 2 adam.
abi ne lan?
var. Bir adam.
Lan siz kaç kişisiniz siz?
Dur lan dur dur dur. 3 3 3 3 kişi.
E tam biz de 2. Abicim senin matematiğine sokayım ya.
2 mi onlar? Tamam. Oğlum düzgün konuş kafanı patlatırım seni.
Lan kusura bakma da harbiden sokayım abi yani.
Yavşak. Benim yaşım büyük. <laughs>
3 2 5 oluyor.
Lan support.
Vallahi salak mısın oğlum?
Supportla supportla supportla.
6.
Geliyor.
Vurdun mu lan? Helal, tamam, bitler bitler. Abicim yaş kaç senin?
Bitti mi? Vallahi dünyalar vurdum. 33 kardeşim.
Ananı satayım alo.
<laughs> Kaç? Abi çok memnun oldum bu arada, sağ olasınız.
Fightlayalım fightlayalım.
Öyle sağ ol kardeşim.
Çok sağ olun.
At bakalım şimdi gel.
Rank mı kasıyorsunuz abi?
Bir eselik canı varmış, bir ese.
Evet.
Aynen canazı gel gel.
Salın oyunu, salın oyunu hadi.
<laughs>
Fightlıyoruz.
Abi.
Saldıktan sonra bir kill alamadık. Bu ne amına koyayım ya.
Vallahi bak sizden sonra şey yapamadık.
Arkadaşlar salın beni alo.
Nasıl sal? <laughs>
Öleceğim.
Sasuke.
<laughs>
Öleceğim sal kaldır abi.
Kim rank kasıyor abi?
Abim salın öleceğiz la.
Ben.
Hangisi?
Ben kasıyorum ben.
La yeter la komik değil la.
Ben
Sasuke'yi bırak.
Hangisi?
kasıyorum.
Salın.
Kim rank kasıyor ki?
Hangisi?
Mert Sasuke'yi bırak yoksa seni yakarım.
Şu M24'lü olan.
Hangisi?
M24 M24.
Naruto'yu vurun.
Tamam, diğer ikinizi vurabilir miyim abi?
Sasuke'yi bırakın. <laughs> Ben kasıyorum ben.
Bu arada abi videodayım, bir video bir diyeceğiniz var mı?
Kaldır kaldır la kaldır beni.
Sana kocaman öpücük gönderiyoruz.
Çok teşekkür ederim abi, sağ olasınız. Abim rank kasmayını vurayım bari ya.
Tamam vur şeyi Mert'i.
Hangisi? Bu mu Mert?
Ben ilk
Mert bak şuna el kalkanı var.
Mert'le fightlayalım bence.
ondayım. Ben ilk ondayım.
Mert'le fightlayalım.
Oturup kalkan, oturup kalkan,
İlkon.
Mert'le fightlayalım diyor
oturup kalkan.
Dur dur Mert
bak.
Ben
dur.
Oturup kalkan.
Mert'le
3000'deyim
Vur onu.
fightlasınlar
He,
Mert şu an.
abi.
vur vur, vur onu vur.
Mert no 1 bak.
Fight.
Vur onu.
Mert bir dur lan.
Yo yo lan dur lan.
Lan hangisi Mert? Hangisi?
Bak bu.
Tamam tava atın onu.
Lan bir dur lan.
Önündeki önündeki. Heh, oh evet vur onu. Evet.
Ya yapacağınız
Pardon abi,
Sasuke
işe ya. Ben bunu niye
pardon.
gel seni ben vuracağım.
beni niye
<laughs> Al.
Ay yedi bir tane.
Tamam. Aha bir dakika dur.
Ya oyna oyna Sasuke oyna Sasuke oyna.
Gel lan buraya.
Lan direkt oyna. <laughs> Lan
Ay gram da zorlanmadım. Kolay
Dur o.
kötü kötü.
geldi.
Oğlum canım yoktu. Kaldır kanka.
Kötü. <laughs> Hadi vur vur.
Hayır. Hayır atmadık ki.
Reis vur da. Vur vur reis vur.
Tamam dur kaldır.
Kolay.
Dur.
Reis vur. Vay bu direkt vursun çıkalım.
Lan.
Tamam kardeşim.
Vur reis.
Bu seni bitireyim.
Sağ olun abi, elinize kolunuza sağlık.
Lan Sasuke!
Lan oğlum ne bitirdin?
Bak ayıp.
<laughs>
Bak.
Adam sinirlendi. <laughs>
Ne yapmaya çalışıyorsun lan?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ona bakıyorum.
Sıkı alanı ya da neyse neyse.
I need a weapon. Aa.
Yani abi eline sağlık.
Ya bu ne var ya? Tamam helal abi ellerinize sağlık ya.
Hadi elinize sağlık.
Arkadaşlar var da harbici güzel maçtı. Ya biz bu adamlara güvendik. Dedik ki herkese vurdu. Adamlar kimseye vurmadı ki ya arkadaşlar. Vallahi maçı güzelce temizledik.
Maç 3000.
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tam 31. dakikada kapatacağım. Görüşmek üzere. Bak son 5, 4. Bay bay arkadaşlar. Seviliyorsunuz. 2, 1. Bay bay.